Allah'ım, ihya ve ibadet günü olan Cuma günümüzü mübarek eyle. Ruhların cesetlere intikal ettiği bu günde başta ana babalarımıza, şehitlerimize ve cümle ölmüşlerimize rahmet eyle. Bu cuma gününde kıyam ve kıraatta olanların, seccadelerini gözyaşlarıyla ıslatanların ibadetlerinden bizleri hissedar eyle. Güneşin üzerine doğup battığı günlerin en hayırlısı olan cuma günümüzü ümmete, millete ve bizlere hayırlara vesile eyle Allah'ım. İşlerimizi kolay, sıkıntılarımızı bertaraf, rızkımızı bol, huzurumuzu daim, evlatlarımızı salih, amellerimizi makbul eyle Allah'ım. Bizleri zor gün dostu, ahdi vefalı, sadakat eyle eyle. Zulmedip zulme uğramaktan, kötü zan ve iftiradan muhafaza eyle. Gönlümüzden geçenleri bizlere ihsan ve ikram eyle. Onları rızana mutabık eyle. Bizlere, yakınlarımıza, topyekün ülkemize, İslam alemine, insanlığa sıhhat, sağlık ve afiyetler ver Allah'ım. Dualarımızı ve rızana mutabık olmayı gönlümüzden geçenleri icabet saatlerinde kabul olan dualar sınıfına ilhak eyle ya Rabbi. Bu duayı dinleyen ve amin diyenlerden Allah razı olsun. Rabbim cümlemizi korusun. Şefkati ve merhameti ile yoğursun ve sevgisi ile doyursun. Dualarımız makbul olsun. Allah'a emanet olasınız. Cumamız mübarek olsun.